Açık yüreklilikle söyleyeyim. Şu 10 gün sürede ben kendi dershanem tarafından yalnız bırakıldım. Ama sizden çok büyük destek gördüm. Çok teşekkür ederim.
Aynısı hocam biz de aynı şey.
Hocam aynı 9 Aynen.
Sizde mi? Öyle mi?
9 Eylül'e gittik geçen gün.
İsim vermeyelim. İsim
Geçen gün dershaneye gittik hocam konuşuyorsun görevlilerle. Bizim dershanede dedik tamam mı? Öyle bir şey. O da diyor biz yapmadık öyle bir şey.
Kalıcı göç olmuş. Hayırlısı olsun. Çok sevindik arkadaşlar. Buyurun.
Ben de başka bir dershanedeydim. Bir ay kala sınıfımızı kapattılar DGS sınıfımızı. Ben tam dersen derken
Komple ders
evet hani ne yapacağım falan diye dolaşırken ilanlarınızı gördüm.
Haciz mi gelmiş?
Gelince buraya büyük bir pozitif etki yarattı yani. Diğer dershanede yalnız bırakıldım aynı şekilde burada.
O durum için çok üzüldük ama sizin için çok sevindik.
Evet.
İnşallah faydası olmuştur. Yani garip bir şey olmuş. Hocalarımıza teşekkür etmek ister misiniz arkadaşlar?
Tabii ki.
Sınavda başarılar arkadaşlar. Sınavdan sonra güzel bir şekilde görüşmek dileğiyle. Yüzünüz gülsün inşallah her zaman. İki hafta.